İyi günler diliyorum. Serpil Çelenk Güvenç'in Darağacına Mektuplar başlıklı çalışması var masamın üzerinde. Tekin Yayınlarından çıkmış, e, Deniz Gezmiş e, ve arkadaşlarının e, <clears throat> idamlarıyla ilgili basında yer alan e, yazılardan e, bazılarını derlemiş e, Serpil Çelenk Güvenç hanımefendi. E, ilginç bir çalışma olmuş. E, Deniz Gez, Uğur Mumcu'dan, Ahmet Kabak'tan, İsmail Cem'den, Doğan Avcıoğlu'ndan, Rauf Tamer'den, e, Ecvet Gürersin'e bir sürü e, bu konuyla ilgili yazan e, yazarların makaleleri bir araya getirilmiş. E, ve e, güzel de bir yabancı basından da örnekler verilmiş. E, şiirler e, örnekler verilen örnekler verilmiş. E, güzel de bir ek koymuş. E, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ilamı, Halit, Halit Çelenk'in Sami Uğur'a yanıtı, e, Yusuf Aslan'ın babası Beşir Aslan'ın Ankara İnsaf, İnfaz Savcılığına verdiği dilekçe, bunlardan sadece gözüme ilişenlerden bazıları. Çalışma belki e, baştan sona okunarak o dönemin anlaşılması için değilse de e, konuyla ilgili çalışacaklar ve detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler için güzel bir arşiv malzemesi de sunuyor. Ben bu açıdan çalışmayı beğendiğimi e, söylemek isterim. Herkese iyi günler.